Kurumların e, sessiz ama çok kritik bir gücü var, iç denetçiler. Peki onların bulgularına, verdikleri güvenceye nasıl güvenebiliyoruz? İşte bu derinlemesine incelemede iç denetçinin bağımsızlığı ve objektifliği kavramlarını şöyle bir masaya yatırıyoruz. Elimizdeki kaynaklar Uluslararası İç Denetçiler Enstitüsü'nün yani I I A'in güncel standartları ve bu konuya dair analizler. Amacımız ne mi? Bu iki kavramın neden bu kadar önemli olduğunu, hani neden ayrılmaz olduğunu ve sizin kurumunuz için ne anlama geldiğini birlikte çözmek. Hadi bunu bir açalım bakalım.
Çok yerinde bir başlangıç, evet. Çünkü bu iki temel olmadan, yani bağımsızlık ve objektiflik olmadan iç denetimin sağladığı o güvence, tavsiye, öngörü bunların pek sağlam bir zemini kalmıyor açıkçası.
Hmm.
Aslında bütün değer önerisi bu iki kavrama dayanıyor. Bunlar zayıflarsa denetim işlevinin kendisi zayıflar, güvenilirlik gider.
O zaman hemen ayıralım. Bağımsızlık ve objektiflik. Kulağa belki biraz benzer geliyor ama farklılar, değil mi?
Evet, evet, farklılar.
Bağımsızlık benim anladığım kadarıyla daha çok iç denetim bölümünün organizasyon içindeki yeriyle konumuyla ilgili.
Aynen öyle.
Yani denetim işini yaparken dışarıdan şeyden müdahaleye açık olmaması durumu. I I A standartları baş denetçinin yani C E I'nin doğrudan yönetim kuruluna veya işte ona eşdeğer bir yapıya raporlamasını bu yüzden çok vurguluyor sanırım.
Kesinlikle bu yapısal bir kalkan sağlıyor diyebiliriz. Üst yönetimin potansiyel etkisinden veya baskısından bir nevi uzaklaştırıyor denetimi.
Anladım.
Objektiflik ise daha kişisel bir boyut. Yani bireysel denetçinin zihinsel tarafsızlığı. Altında kalmadan tamamen kendi yargılarını oluşturabilme yetisi. İşin ilginç yanı da şu, yapısal bağımsızlığınız ne kadar güçlü olursanız olsun, eğer denetçinin kendisi objektif değilse o bağımsızlığın pek bir anlamı kalmıyor.
Doğru.
Birisi ortamı sağlıyor, evet, ama diğeri o ortamda doğru işin yapılmasını sağlıyor. İkisi bir arada lazım.
İşte burası gerçekten önemli oluyor o zaman. Kaynaklar objektifliği tehdit edebilecek somut durumları da sıralıyor. Mesela öz çıkar tehdidi.
Evet.
Yani denetçinin denetlediği alanda finansal bir çıkarı olması durumu. Diyelim ki o şirkette hissesi var. E şimdi bu durumda yargılarının etkilenmeyeceğini kim garanti edebilir ki?
Çok zor, çok zor.
Ya da öz inceleme tehdidi, bu da ilginç. Daha önce kendinizin kurduğu veya sorumlu olduğunuz bir süreci denetlemek zorunda kalmanız.
Kendi işini denetlemek gibi bir şey.
Aynen.
Ee, burada net bir çizgi çiziyor ve on iki ay kuralını getiriyor, değil mi?
Evet, evet. Bir denetçinin son bir yıl içinde hani sorumluluğunu taşıdığı bir faaliyet hakkında güvence vermesi, e, objektifliğin bozulduğu varsayımını doğuruyor standartlara göre.
Anladım.
Diğer tehditler de var tabii. Müşterinin pozisyonunu körü körüne savunma anlamına gelen savunuculuk tehdidi.
Hmm.
Denetlenenlerle aşırı samimiyet veya işte uzun süreli ilişkiden doğabilen yakınlık tehdidi.
Evet, bu da riskli.
Ve belki de en barizi yönetimden veya denetlenenden gelen açık veya örtülü baskı, yani gözdağı tehdidi.
Üstü kapalı bile olabilir yani.
Tabii tabii. Bunlar her zaman böyle siyah beyaz değil. Bazen mesela denetime yeterli kaynak ayırmamak bile dolaylı bir baskı unsuru olup objektifliği zedeleyebilir.
Doğru.
Bu da şu soruyu akla getiriyor. Peki kurumlar bu hani biraz da hayalet gibi olan tehditlere karşı nasıl bir savunma hattı kuruyorlar?
Kaynaklarda öne çıkan ilk savunma mekanizması iç denetim şartnamesi. Yani Internal Audit Charter.
Evet, çok temel.
Bu, denetimin amacını, yetkisini, sorumluluklarını ve belki de en önemlisi, denetçilerin ihtiyaç duydukları her türlü kayda, personele, mülke, şeye kısıtlamasız erişim hakkını tanımlayan resmi bir belge. Yönetim kurulu tarafından onaylanması ve periyodik olarak gözden geçirilmesi de bu belgeye asıl gücünü veriyor.
Kesinlikle. Ve yönetim kurulunun rolü bununla da kalmıyor. Bağımsızlığı sağlamada en kritik noktalardan biri baş denetçinin atanması, görevden alınması, performansının değerlendirilmesi, ücretlendirilmesi gibi konularda yönetim kurulunun doğrudan onayı ve dahlinin olması.
Neden bu kadar önemli?
Şöyle düşünün, eğer bu kararlar sadece C E O'ya veya yönetime bırakılsaydı, baş denetçinin ister istemez yönetime hoş görünme gibi bir baskı hissetmesi kaçınılmaz olabilirdi. Yönetim kurulu bu bağı kopararak bağımsızlığı aslında perçinlemiş oluyor.
Anladım, mantıklı. Aynı şekilde denetim planının, bütçesinin ve kaynaklarının da yönetim kurulu tarafından onaylanması. Bu da herhalde yönetimin denetim kapsamını keyfi olarak daraltmasını veya işte kaynakları kısarak denetimi etkisizleştirmesini önlüyor.
Aynen öyle.
C A E'nin yani baş denetçinin yönetim kuruluyla doğrudan filtresiz iletişim kurabilmesi, hatta yönetim olmadan özel toplantılar yapabilmesi de bu yapının önemli bir parçası galiba.
Çok önemli. Tabii ki tüm bunların üzerinde bir de I I A'nin etik kuralları ve standartları var. Hani dürüstlük, objektiflik, gizlilik ve etkinlik ilkeleri temel bir çerçeve sunuyor zaten.
Evet.
Buna ek olarak çıkar çatışmalarını yöneten net politikalar olmalı, düzenli etik eğitimleri verilmeli, denetçilerin aynı alanda çok uzun süre kalmasını önleyen rotasyon politikaları belki Bir de dışarıdan bir gözün denetim fonksiyonunu değerlendirdiği mekanizmalar var.
Hmm, dış değerlendirme gibi mi?
Evet, özellikle Kalite Güvence ve Geliştirme Programı, K G C G P kapsamında beş yılda bir yapılması zorunlu olan dış değerlendirmeler. Bunlar iç denetim bölümünün kendi standartlarını ne kadar uyguladığını teyit ediyor. Bir nevi sağlık kontrolü işlevi görüyor diyebiliriz.
Anladım, anladım. Ve tüm bu yapılar, kurallar, politikalar arasında belki de en soyut ama en kritik unsur mesleki cesaret. Kaynaklar buna sıkça değiniyor.
Ah evet.
Baskı altında bile doğruyu söyleme, bulguları ne kadar rahatsız edici olursa olsun objektif bir şekilde raporlama iradesi. Bu olmadan en iyi yapılar bile işlevsiz kalabilir sanki.
Kültürüne gerçekten işlemesini sağlıyor. Bir de tabii etik ihlallere karşı net disiplin süreçlerinin olması da önemli bir caydırıcılık yaratıyor ve mesleğin genel itibarına katkıda bulunuyor.
Peki tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak, sizin için ne ifade ediyor? Bağımsızlık, yani yapısal güvence ve objektiflik, yani tarafsız zihinsel tutum. İç denetimin iki ayağı gibi sanki. Biri olmadan diğeri topal kalır.
Çok güzel özetlediniz.
Ve bunlar durağan hedefler değil, sürekli dikkat ve özen gerektiren dinamik prensipler. Sonuçta güvenilir bir iç denetim, kurumunuzun risklerini daha iyi görmesine, yönetmesine ve hedeflerine daha sağlam adımlarla ilerlemesine olanak tanıyor.
Ve bu sadece mevzuata uyumdan ibaret bir konu değil, onu vurgulamak lazım. Doğrudan kurumun yönetim kalitesini, yatırımcıların ve diğer paydaşların size olan güvenini, dolayısıyla da kurumun itibarını ve uzun vadeli değerini etkiliyor.
Yani stratejik bir konu aslında.
Kesinlikle, yani bağımsız ve objektif bir iç denetim, kuruma sadece bir kontrol mekanizması değil, aynı zamanda stratejik bir değer katıyor. İyi yönetişimin olmazsa olmazı.
Üzerine düşünmeniz için son bir soru bırakalım o zaman dinleyicilerimize. Denetim süreçlerinde yapay zekanın giderek artan rolü, acaba objektiflik kavramı için yeni ne tür tehditler yaratabilir? Ya da belki de hiç beklemediğimiz koruma mekanizmaları sunabilir mi? Ne dersiniz?